Hemşire hanım oğlumun durumu nasıl? Birazdan doktor bilgi verir. Lütfen bekleyin Agah Bey. Oğlum nasıl? İyi mi? Durumu nasıl? Hanımefendi, beyefendi sakin olalım. Durumu gayet iyi. Operasyonumuz başarılı bir şekilde geçti ve kurşunu çıkardık. Ay çok şükür. Kurşun kalbe saplanmamış sadece kalp zarını sıyrarak geçmiş. Arkadaşlar şimdi kendisini yoğun bakım ünitesine alacaklar ve 48 saat müşahede altında kalacak. <laughs> Henüz hayati tehlikeye atlatmış değil. Biz gerekeni yaptık. Artık bekleyeceğiz. Önümüzdeki 24 saat çok önemli. Geçmiş olsun. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. <laughs> Ne o canavar bana bırak dedi, bırak. Bırak düşsün. Edim'i bu sandalyeye mahkum ettim. Kendimi içimdeki karanlığa mahkum ettim. Geçmiş olsun. Hastamız için kan lazım aranızda kan grubu sıfır yaş pozitif olan var mı? Ben. Ben vereyim. Buyurun benimle gelin lütfen. Hey, vah vah vah. Büyük geçmiş olsun. Durumu nasıl? Bekliyoruz. Aa, kurtulur, kurtulur. Genç o. Atlatır elbet. Ceren, kızım hadi gel sen benimle biraz dışarı. Hadi. Nereye babaanne? Kızım, yüzün limon gibi sapsarı. Gel biraz hava alsan hadi. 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 Baba ne oluyor Allah aşkına? Ne oldu? Dedim şunun. Gir bakayım şuraya. Gir, gir. Ya baba ne oluyor ya? Niye girdik biz buraya? Aptal mısın kızım sen? Ne yapıyorsun burada? Ne acı çekiyorum acı. Şşş acı çekmem de mi yasak benim? Sana yasak. Her şey ortaya çıkmış. Koca büyük servetin agahan şehrisi bile sahibi olmuş. Sen burada Cengiz'in acısını çekeceksin öyle mi? Değil. Ne diyorsun babaanne ya? Ha? Ne ortaya çıkmış ne olmuş? Ne Cenk atmış çocukken. O yüzden böyleymiş. Nedim'i Cenk atmış. Bırak şimdi. Şokunu sonra yaşarsın. Yok öyle, Cenk, Cenk diye kendini paralamak. Acını içine gömeceksin. Akıllı olacaksın. Kendini acık etmeyeceksin. Gönül salıncağının ne yeri ne de zamanı. Değil misin, misin kızım sen? Gelmiş kocanın önünde, Cenk'in acısını çekiyorsun. Kaybedersin kızım sen. Kocanı da servetinde kaybedersin. İçinde kocana dört elle sarıl. Yanında ol. Destek ol. Safını açıkça belli et. Yarın bir gün kocan bunları kapının önüne koyar. Kapının önüne konan mı olacaksın? Kapıyı yüzlerine kapatan mı? O yüzden akıllı ol. Git kocana destek ol. geçmiş olsun. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Geçmiş olsun. Fethin. Yardım etmemi ister misin? Gerek yok. Sağ ol. kaydı kaptırmasaydım. Keşke şu kaydı kaptırmasaydım. Bakalım o zaman sen neler anlatıyor olacaktın. Teşekkürler, tekrar geçmiş olsun. Agah Bey, ben ifademi verdiğime göre artık gideyim. Bir şeye ihtiyacınız var mı? Yok. Yok doktor Buyurun. Geçmiş olsun. Gidiyor musun Oya? Hanım. Evet gidiyorum. Ne ayaksın kızım sen? Hı? Senin bu diploman sahte mi? Terapi ayağına bütün aileyi birbirine düşürdün. Az kalsın sen bu gece bir cinayete sebep oluyordun. Anladığım kadarıyla o saçma sapan terapilerinden de... ...bu gece sebep olduğun olaydan da polise bahsetmedin. Agah Bey'in izni dahilinde oldu her şey. Göreceğiz bakalım kim neye izin vermiş. Senin o ses kayıtların da teker teker dinlenecek. Polis dinleyecek hem de. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.